Bu hayatta değer verdiği tek şey o dükkandı. Beni bile görmezdi gözü. Şimdi onu da alacaklar elinden. Bundan sonra ne yapacak, nasıl hayata tutunacak ben bilmiyorum.
Tamam Yeşim, üzülme. Bir yolunu buluruz. En olmadı kendi aramızda para toplarız, babamıza veririz. O da borcunu öder, kurtarır dükkanı. Ha?
Sen daha tanımıyorsun ki onu abi. O hayatta bizim verdiğimiz parayı kabul etmez.
E o zaman siz de gidersiniz direkt borcu olduğu yere ödemeyi yaparsınız. Bir şey diyemez.
Olabilir aslında. İyi bir fikir bu.
Ee, şey, bende biraz para var da. Yarın haftalığımı alacağım, gerisini veririm, olur mu?
Yeter mi bilmiyorum da bende de biraz olacaktı. Durun bir bakayım hemen.
Selma otur lütfen. Abi sen de koy o parayı cebine lütfen. Ben sizden para istemiyorum ki. Ben, benim param var, ben hallederim.
Tamam Yeşim, olsun, al şu parayı. Tamam, beni istemese de, bırakmış olsa da sonuçta o benim de babam. Az da olsa çorbada bir tuzum bulunsun. Al hadi. Al, almazsan bak ısrar ederim, susma.
Bende de bu kadar var. Al lütfen.
Selma bari sen yapma.
Yeşim abimi ilgilendiren her mesele beni de ilgilendiriyor. O yüzden alır mısın lütfen?
Ki varsınız, teşekkür ederim.
Sen de iyi ki varsın. İyi ki kasabamıza geldin de buldun bizi. Kardeşim.
Allah'ım ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben Allah'ım? Ne yapacağım? Tamam annem ağlama. Ağlama annem tamam şimdi hastaneye gideceğiz. İyi olacağız annem burada tamam.
Reyhan.
Ay Allah seni karşıma çıkardı yardım et ne olur.
Ne oldu bu telaşı ne hayırdır?
Sabahtan beri ateşini dindiremiyorum. Ne yaptıysam da dinmedi bir türlü.
Tamam tamam sakin ol. Doktora götürürüz şimdi bakarlar.
Hali kalmadı ne yapacağım bilmiyorum. Bebem bayılmış.
Bana ver çocuğu. Bir araba buluruz hallederiz hadi gel.
Hadi gidelim.
İlçeye, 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 ilçeye. Buyur abicim geç. İlçeye, ilçeye kalkıyor, ilçeye, ilçeye, ilçeye.
Sefer abi. Abi.
Erkan.
Ne, ne oldu Erkan'ım, halin ne? Abi nenemin yanına uğradım. Muammer amcam kalp krizi geçirmiş Ankara'da. Hastaneye kaldırmışlar.
Ne, ne diyorlar, nasılmış durumu, iyi mi?
Abi bilmiyorum işte. Gidelim bize, gözünü seveyim.
Erkan tamam gideceğiz oğlum, gideceğiz. Sakin ol. Hem bu Muammer bir güçlü adamdır la, atlatır onda. Bir sakin ol oğlum, bir sakin ol.
İnşallah, inşallah. Hadi gidelim hadi.
Ya son sefer iptal bir zahmet. Buyur. Yok ablam yok, geç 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 geç. Kusura bakmayın. Tamam abim tamam sana.